Tavsiye ederim, iyi makine derim. Yani rakiplerinle savaşabilen bir makine diyeyim yani. Güzel bir makine. Zaten parça konusunda da sıkıntıları yok makinenin. Gönül rahatlığıyla kullanılabilecek bir makine yani.
Mecalac kullanıyoruz. Şu anda kullanmaya devam edeceğiz. Hiçbir sıkıntı yaşamadık şu ana kadar. Mecalac'tan memnunuz. Herkese tercih ederim. Teşekkürler.
Mecalac güven vaat etmeseydi burada olmazdık. Bence herkes denemeli. Denemeden konuşmamalı. Mecalac ailesine gerçekten teşekkür ederim.
Kabin içi konforu, koltuğu vesaire olsun gayet konforlu. 6 MCL'den gayet memnunuz.